Muharip gaziler eşit şartlardan yararlanmak istiyor. Gaziantep Muharip Gaziler Derneği Gaziantep Şubesi Başkanı Cuma Erdem, tüm gazilere tanınan hakların muharip gazilere de tanınması ile ilgili açıklama yaptı. Çekici, muharip gazilerin konut, serbest kart ve yakınlarına iş olanağı sağlanması açısından şunları söyledi.
Bunlardan 250 tanesi Kıbrıs Barış Harekatı gazimiz, 65 tanesi rahmetli olan gazilerimizin eşleri, onları derneğimize üye yapıyoruz. 22 tane de bizim büyüğümüz, kendilerini her zaman saygıyla andığımız Kore gazilerimiz vardır. Ben de onlara ve bu derneğe severek hizmet etmekten mutluluk duyuyorum. Çünkü hizmet ettiğim kesim bana göre kutsal bir kesimdir. Ancak şunu da belirtmek istiyorum. Biz gaziler bu vatan için, bu bayrak için her zaman canımızı vermeye hazırız. Çünkü biz Kore'de olsun, Kıbrıs'ta olsun, şanlı Türk bayrağını göklerde gururla dalgalandırdık. Kıbrıs'ta ise Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kuzey kısmını güvenlik altına aldık. Aynı zamanda Kıbrıs'ta yaşayan soydaşlarımızın da mal ve can güvenliğini sağlamış olduk. Bunun üzerine 1983 tarihinde de Kuzey Kıbrıs'ta Türkiye Cumhuriyeti Devleti ilan edilmiştir. Yani Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ilan edilmiştir. Ama burada üzülerek bir iki konuya değinmek istiyorum. Şunu da belirtmek istiyorum ki devletimizin birilerine verdiğine kesinlikle karşı değiliz. Kime ne vermişse muhakkak onu uygun olduğu için vermiştir. Fakat biz muharip gaziler olarak bu konuda bazı isteklerimiz, bazı sıkıntılarımız var. Mesela iş güvenlik gazilerine faizsiz konut kredisi veriliyor. Bu muharip gazilere verilmiyor. Ayrıca biz devletten şeref aylığı alıyoruz. Bu adı üstünde bir şeref aylığıdır. Bu da ikiye ayrıldı. 5595 sayılı kanun gereği ikiye ayrıldı. Şu şekilde ikiye ayrıldı. Bir, sosyal güvencesi olanlar, sosyal güvencesi olmayanlar. Sosyal güvencesi olanlar şu anda ben Gaziantep Üniversitesi'nden emekli sosyal güvencesi olan bir gazi olarak 560 lira alıyorum. Sosyal güvencesi olmayan gazilerim ise asgari ücret düzeyinde alıyor. Bizim devletimizden talebimiz de adı üstünde şeref aylığı olduğu için bunun arasında bir ayrım yapılmadan asgari ücret düzeyinde ödenmesi. Diğer bir konu, yine belirttiğim gibi birilerine verilene kesinlikle karşı değilim. İş güvenlik gazilerimize veya diğer bazı gazilerimize ve şehit ailelerine iki tane iş imkanı verdi. Kendisi veya çocukları için. Ama bu bize verilmedi. Hiç olmazsa bir tane de bize verilsin.
Buna benzer bazı sorunlarımız var ama bizim için önemli olan bu üç konudur. Bir, çocuklarımıza iş imkanı. İki, şeref aylığının eşitlenmesi. Üç, konut kredisi. Bir şey daha belirtmek istiyorum. Kıbrıs Barış Harekatı üzerinden 40 küsur yıl geçti. Ama biz bugüne kadar devletimizden madalya almadık. Madalya verilmedi Kıbrıs gazilerine Türkiye genelinde. Ama şunu belirtmek istiyorum. Şimdiki Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Fatma Şahin Hanımefendi'ye, yani daha önceki Aile ve Sosyal Politikalar Bakanımıza huzurunuzda teşekkür etmek istiyorum. Gaziantep'li muharip gaziler olarak bize kendisi madalyayı vermiştir. Ama Türkiye'deki diğer şehirlerde yaşayan gazilerimiz halen bu madalyayı alamamışlardır. Eğer bu da devlet eliyle verilirse bu ömrümüzün son günlerine geldik artık. Bizleri mutlu eder diyorum ve saygılarımı sunuyorum.